Mobile'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Team match, let's go.
Evet,
The blue team has scored for the first time.
videoları ara sıra eksik yapmış olabilirim. Neyse.
Reloading.
Yanımda bir arkadaşım var. 3 numara.
Sesim geliyor.
Mallık yaptık ya. Neyse.
Kuzenin söyle bana ikiden ayarlasın bak ona göre.
Kuzenim mi?
İşte ben almak istiyorum, ona göre.
3x var mı? Ha.
Ama bir tane veriyor oğlum.
Kanka benim kuzenim
Söyle ikiden ayarlasın.
Veriyor.
Tamam işte uçak sahibi olunca şey yapıyor.
yaramazlıktan kafasını kaldırabilirse
Ama bir tane tek veriyor.
Yok.
bot gibi oynamaya başlarım ya.
Mesela iki kişi oluyor ya böyle oluyor. Mesela diğer uçaklar da öyle oluyor.
Marked a location.
Abi iyi oynuyorlar ya. Acayip iyi oynuyor.
Watch out.
Ben çalışıyorum.
İlkler ben öyle.
Allah Allahu Ekber.
Bak şey anlatayım. Aa geldi tam.
Afganlar gelmiş böyle. Ağlama.
Adamlar yükseltilebilir burada.
Birisi var
Marked a location.
Neyse sıkıntı değil.
ağlama.
Gençler.
Ne yapıyor?
Çok sinirimi bozdular ya.
Afgan oldu ya ağlama.
İlla ciddi mi oynayayım ben ya?
Marked a location.
Al ya bir tane sıktı.
Killing spree for the red team.
3x'i takabilsem amına koyduğum ha.
Marked a location.
Lazer nedir abicim ya?
Anasını satayım, arkadan gelmiş.
4x'i takmışız.
Abi bizde adam yok ya. 4 vs 3 yapıyor. Karşı karşı karşı. 2 numara mefta oldu.
Kültür resmen çatışıyor.
Adam beni de mefta etti ya.
Kuzenin söylesene iki tane kız kandırsın. Bir tane kız kandırsın bana ayarlasın bak.
Kanka kuzenim kendini ayarlayamıyor.
Ayarlar ayarlar.
Watch out.
4 tane de gacı yapar.
The red team is in the lead.
Yapabilirse o da.
Yapar yapar ya. Dışarıda gacıdan bol ne var?
Oğlum adam onu demiyor.
Yalnız
Diyor ki yapar da sana yapamaz.
şu an YouTube videosundayım.
Sen malsın.
Kim?
Kanka YouTube'u bilirsin.
Ne videosundasın?
Benim bir YouTube kanalım var. Ama video çekmemiştim şansa.
Ha.
Tamam o zaman ben de etiketlersin. Ben de NRTŞ var.
Ya boş konuşma lan.
Burcu ne bu arada?
Ne
Koç, Oğlak.
Herkes yedi birbirine yeşil.
Watch out!
Kullanıyor. Oğlum bu kadın yanına gidiyor.
Karşı tarafın interneti de güzelmiş. <laughs>
Gel basalım.
Ya sadece envanter açsaydınız ya.
Nerede? Hadi baksana Fatih'e.
Çeki sadece envanter açsaydınız ya.
Fatih şimdi millet çok iyi Fatih'e.
Abi iki leş anca alabildim ya.
Bunda çok zorlanıyorum ben.
Bayağı iyi oynayalım.
Watch out!
Adamlar şu an bizden dalga geçiyor ha.
Bu
Bir arkadaşlar toplanmış herhalde.
İlla ciddi mi oynayalım ha? Ciddiye mi alayım sizi illa?
İlla ciddi oyuncu.
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Sonradan leş almalara başlayan ben.
<laughs>
<laughs> Hiç sevmedim şu ya.
Bunlar mı lan bu?
Kim başlattı bunu ya?
Evet.
Daha yeni yok da şimdi ben
Toksik havada çıktı kutu oldu.
Watch out!
Red team victory!
Otorite açacaktık ya.
Aa dur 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 dur.
otorite değil ya, şey açsa daha iyiydi. Sadece envanter açsa daha rahat alırdık da. Böyle çok kötü yenildik ya.
Nerede hani?
Öyle birisi.
Neyse.
Bottu.
Bok.
Aa böyleymiş.
Bir baktım o.
Salak mısın sen ya?
Gacı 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 gacı.
Böyle yapıyorum daha bir şey olsun.
Başlatma lan. Ha başlatmayın. Hazır çekmedim. Çekmeyeceğim de. Hoş geldin İsmail'e.
Hangar maçı.
Moda topla.
Diyeceğim. Ne diyor?
Oynayacağım mı oynayacağım mı?
Ne yazmış orası?
Güzelmiş kıyafetin. Siz de oynayın ya. Neyse sizin için son kez bir sürüm atayım. Bir de şöyle yapayım.
Bot mu?
Bir de şöyle atayım.
Ha, tamam.
Gel karşılıklı sürümleşelim ya.
Yani YouTube videosunda rezil olduk.
Neden?
Çok kötü yenildik.
Olsun ya.
Ya adam tutuldu.
Bütün YouTuber'lar yeni ya. Sanki bütün YouTuber'lar aynı oynuyor.
Birisi diğerinin canı.
Boş ver siktir et.
Hem de başka videolar atarsın. Diğer sokma challenge videoları.
Çarpışık başlayın ben
Gel balle otorite çekek de.
Çekeceksen ne çek biliyor musun?
Tarafa dedim.
Sende şey haritası yüklü mü? Weekend'i.
He.
Weekend'i indir, orada şey villa var. Villaya atla. Sohbetle konuşarak video çek. Bak müthiş konu oldu.
Nereye gidiyorsun geri zekalı, buradayım ya.
Murat kaçta geliyor?
Ya Muhsin, ya Muhsin.
Bu kendi indiriliyor.
Ben de etiketle de bari.
Sana diyeyim gel yanıma.
Nerede taşı var. Beni görür.
Gel dedim.
Birkaç ayırır seni.
Ne böyle geçti? Adam beni kaldırır ya, niye bağırıyor bu diyor.
Evet. Ben nefret ediyorum böyle şeyler.
Aklın kızda. Karıda kızda.
Ben daha adamı bitirmeden ben daha kimse.
Bırak böyle.
Hasan, normalde kurguladın arkadaşlar.
Ben önemli değil ki.
Şuradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ben mi bilmiyorum.
Ben mi bilmiyorum?
Hı.
Tam adını göstermek yani. Evet. Ne yazık ki oyun arkadaşlar. Neyse bu da video bitirdim. Ekran sırası son.
Yapalım.